Geç oğlum yatağına geç dikini es oğlum dostun kim düşmanın kim? Ses oğlum selefini selefinle yaz oğlum yaz oğlum ki ama Türkiye'de devrimler var ama bir kere var. Devrimler var. Yok. Yoksa kardeş ama var. Türkiye'de devrimler var. Türkiye'de deniz kesmiş var. Deniz kesmiş var. De. Türkiye'de Türkiye devrimler var. Türkiye geç deniz kesmiş var. Ama içindeki benim kalbim içinde var. Adamım ve baban kurmana olsun ki ama babam benim babam Hüseyin seviyoruz ki ama içindeki benim kalbim var bende küçük küçük araba bende kusu kus var, at var, para var, sok para var, enek var ve ama ama var. Geç oğlum yatağına geç direkini es oğlum dostun kim düşmanı kim ses oğlum telefini selefinle yaz oğlum yaz oğlum ki benim termet sil okuyoruz ve de ama var kardeş ama var. Türk Türkiye'de hayır ama var kardeş. Türkiye Türkiye'ye Türkiye devrimler var. Türkiye deniz kesmiş var. Ama ama var. Cumhuriyet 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 kutlu olsun ki içindeki benim kalbimde aşk var, para var, artı var, sok var. Devrim, devrimler, devrimler koy, deniz kesmiş koy. Ama çünkü biraz var bende. Benim saçlarım, benim saçlarım güzel olmuş ki ama sok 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 yaklaş ve yaklaş ve ama dinle. Geç oğlum geç. Hey dene hey yavrum hey. Ben de ki ölürüz ve ölmez kardeş. Ve ama var.
Almanya'ya geldim kardeş. Benim ismim benim ismim Delimle koy. Deniz ismi koy. Ama ben de seni yapıyoruz ve ama babam e, babam evde ki babam sana söyle seni seviyorum yaz. Tamam. Like bas lütfen. Abone ol bas lütfen. Zil bas ve lütfen. Tamam. Beğen. Bak beğen. Abone ol zil bas. Gel bize sihir okuruz böyle böyle. Tamam. Ha ama son. Söyle. Türk Türkiye devrimleri var. Türkiye deniz geçmiş var. Cumhuriyet sihir var. Yukarıdaki sihir izle ve dinle. Ben de seni seviyoruz babam. Bye bye.